Efsaneler der ki tanrılar Olympos'a yerleşmeden önce dünya henüz gençken geleceği gören ilk ses bir ölümlüden değil, Gaia'nın kalbinden yükseldi. Gaia, yani toprak ana, dünyanın derinliklerinde yankılanan bir titreşimle ilk kehaneti fısıldadı ve bu kehanet evrenin kaderini değiştirecekti. Gaia'nın sesi şöyle dedi: Kendi çocukların tarafından devrileceksin. Bu söz önce Uranos'u yıktı. Gökyüzü tanrısı Uranos, kendi evlatları Titanlardan öylesine korktu ki onları karanlık bir boşluğa hapsetti. Ama kehanetten kaçamadı. Oğlu Kronos onu devirdi ve evrenin ikinci düzeni başladı. Fakat kehanet orada bitmedi. Çünkü Gaia aynı uyarıyı Kronos'a da yaptı. Sen de kendi çocukların tarafından alaşağı edileceksin. Kronos bu sözden öyle dehşete kapıldı ki doğan her çocuğunu Poseidon, Hades, Hera, Demeter, Hestia'yı birer birer yuttu. Ama kaderin yolu çevrilmez. Rhea acıyla ve öfkeyle en küçük oğlunu Zeus'u kaçırdı ve Kronos'a bir taş yutturup onu kandırdı. Zeus büyüdüğünde atalarının kaderini kendi elleriyle tamamladı. Titanları devirdi, Olympos'u kurdu ve kehanetin son halkası da gerçekleşti. Olympos'un ilk kehaneti tanrılar arasında sessiz bir yasa olarak kaldı. Hiçbir güç sonsuz değildir. Kehanetin gerçek sırrı ise şudur: Evren kendi düzenini korumak için gücü olan herkesi en sonunda dengeler. Ve Gaia'nın sesi hala dağların içinde yankılanır. Her başlangıcın bir sonu vardır. Tanrılar için bile.